Sinop'umuz bir yarımada şeklindedir. İki tarafı da doğal koydur. Bir tarafta dalga var ise bir tarafta dalga olmaz gün içerisinde. Tahmin şansınız yoktur. Sabah kalkarsın, oo çok güzel hava dersin, incecik bir giyersin. Bir saat sonra bir bakmışsın kar fırtına başlamış. 2 saat sonra hava yine değişmiş. 4 mevsim yaşayabilirsiniz gün içerisinde. Sinop merkezindenim, köyündenim. <laughs> Bu kotracılık mesleğinde çalışmaya 5 yıldır başladım. Aslında kotra eski Türk filmlerinde görürsünüz, bilirsiniz. İşte bir yat modelidir. Bu meslek bir kütük oyma işçiliğidir aslında. 1950'lerin başlarında diyorum, hatta 40 ile 50 arasında Sinop cezaevinde yatmakta olan bir Rus mahkum af sonucu çıkıyor. Dışarıda hayatını idame etmek için Sinop'un tersane mevkiinde küçük bir barakada işte ağaçları işleyerek elinde keserle, rendeyle bu işi yapmaya başlıyor. O yıllarda işte benim ustamın babası Ayhan ustamız, bu dükkanın kurucusu, bunu görüyor. Çok ilgisini çekiyor. Dışarıdan izleyerek, yanaşarak daha orta sanat okuluna gitmekteyken bu işi öğreniyor ve kendisi evinin altında, kapısında, bahçesinde bu işi yaparak o zamanki işportacılar gibi vapurlara çıkarak bu işi satarak harçlığını kazanmaya başlıyor. Daha sonra tabii okul bittikten sonra 1952'de Kotracılık adı altında ilk dükkanını kuruyor. Yani Sinop'ta asıl mesleğin doğuşu bu şekilde başlıyor. İlk girdiğimde ben bu işi yapabilir miyim diye düşünmüştüm. Ama şu anda diyorum ki bu işten nasıl ayrılır? İçine girdiğinizde sonsuz bir meslek olduğundan dolayı sanatın sonu yok. Ustam Sinan Bey, onun ustası yine babası Ayhan Bey 60 yılın üzerindedir. Bu işle uğraşıyorlar ve onlar da aynı şekildeler. Her gün bir şey öğrendiklerini söylüyorlar. Dünyaya bu mesleği tanıtmışlar. Artı Türkiye'de bu mesleği yapan diğer şu andaki insanlara da bu işlerin öğretilmesi buradan çıkmadır. Sinop'tan çıkmadır.
Babam ilkokuldan sonra başlamış. Ondan sonra ben devam etmekteyim işte beraber. 14 yaşından beri bu işin içindeyim. Çok seviyorum yani bu meslek aşk yani sevgiyle yapıyoruz.
Her bir ürünü yaparken şurada şu değişikliği yapsak mı gibilerinden sürekli yeni projeler çıkartıyoruz. Ağacı doğru seçmeniz gerekiyor. Bu aldığımız ağaçlar en az bir, kalınlığına göre 2 yıl kurulmaya bekletilmek zorundadır. Kurutulan ağaç şekil vermek için ustamız göz kararı hatır hatır şeklini verir. Diğer ekip arkadaşlarımız ise diğer parçalarını oluşturur. İkinci bir atölyede bunların üzerindeki işte desen süslemelerini, ip atma işlemlerini yapmaktadırlar. Bir ip atma özellikle ustalık isteyen bir meslektir bu işte. Çok gergin ve düzenli olması gerekir. Her modelin ip şekli farklıdır. Her birini tek tek bilmeniz gerekir.
Bizim teknelerimiz, Karadeniz'in tekneleri ve birkaç model tarihi tekneler üretiliyor. Onun dışında sandallarımız, çektirme dediğimiz Karadeniz'in emektar tekneleri diyorum. Rengarenk olmalarıyla meşhurlardır. Gelin arabaları gibi süslenirlermiş yani, kısacası öyle söyleyelim biz size. Yazın turist olayımız, sezonumuz kısa olmasına rağmen çok yoğun oluyoruz. Yani buna bir net olarak veremem ama denize giremedim diye bir şansınız yoktur. Sinop'un gençleri yağmurlu havada denize girmeye bayılırlar. Çünkü denizin ısısı yükselir, dışarısı soğur. <laughs> Yani Sinop'un halkı çok sakin, uysal olmasına rağmen gezip de eğlenmeyi, sakin bir şekilde becermeyi beceren bir insanlardır.
Şimdi modern bir şehirdir Sinop. Misafirperverdir. Yabancıyı ilgi gösterir, sever, yardımcı olur. Esas mesleğin başlangıcı dedemizden geliyor, Hüseyin Usta. 1890'dan günümüze. Ben 3. kuşak. Oğlum Kazım 4. kuşak. Dedem o zaman işte klasik tarzda bıçaklar yaparlarmış. 1952 yılında orada bir Amerikan üssü kuruldu. Bazı Amerikalılarla tanıştık işte, bizim böyle bir eski dükkanımız vardı böyle nostalji gene bu çarşıda. Zaman zaman mecmualardan bazı örnekler bize götürdüler. Bıçak örnekleri, modeller. Onu yapar mısınız, bunu yapar mısınız? Bize biraz şey geldi, cazip geldi. Bu meyanda kendi özel şeylerimiz oldu, dizaynımız oldu, kendi modellerimiz oldu. Onlar da müşteriye cazip geldi. Ondan sonra da bu hale götürdük işte mesleği.
Bizim için bir meslekten ziyade artık böyle bir yaşam şeklimiz gibi oldu bu meslek. Çünkü bu mesleğin içinde doğdum desem yeridir. Severek devam ediyorum. En önemlisi o zaten.
Genelde Sinop dışından çok gelenler oluyor. Mesela bizden aldığı bıçakları bilettirmeye getiriyor. Geçenlerde bir tane benim babamın yapması bir bıçak geldi. 55 yıllık. Biz onu restore ettik. Ben ona hayranla baktım. Bir de teklif ettim. Buradan dedim beğendiğim bir bıçağı vereyim de bu bıçağı bana versen. Düşüneyim düşüneyim dedi. Tanıdığımız da birisi. Bilmiyorum verir mi vermez mi? Baba meslekte sertti. Tabii meslekte bayağı o şeydi, otoriteydi ama normal hayatta arkadaş gibiydi.
Meslekle ilgili konularda tabii ki sert değil de şöyle söyleyeyim, disiplinli. Bir iş basit de olsa, özen gösterilmesi gereken bir iş de olsa hepsi aynı standartta olmak zorunda. Sevdiğiniz zaman zaten o sabrı da gösteriyorsunuz. Zamanın çok böyle üretimin hızlı artmasına rağmen işte biz direnmeye çalışıyoruz. Kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz. Ama tabii bazı müşterilerimizden de çok güzel geri dönüşler oldukça bizi daha çok mutlu ediyor, daha motive ediyor.
Saplarda çok değişik şeyler çıkar. İşte bıçağı bitme aşamasına geldiği zaman bizim polisaj dediğimiz bıçağın son parlatma şekli, o görüntüyü o zaman alırsınız ancak.
Bazısı çok sade dururken bazısı tabiri caizse böyle harita gibi çıkanlar oluyor. Çok enteresan güzellikler katıyor işimize.
Yani bu mevzuda iddialıyım. Bizimkinden daha güzel yapan ben görmedim. Samimi söyleyeyim. Artık gönül verdik bu işe. Bir de dededen gelen bir meslek. Onun için bu işin dönüşü yok. Ben mesleğimi çok seviyorum. Hele şöyle söyleyeyim, 6 tane, 8 tane, 10 tane bıçağı çıkarttık meydana. Onlar böyle bir seyretmek insana büyük bir şey veriyor, zevk veriyor.
Sinop'ta yaşamak ya huzurlu bir şehir. Deniz kıyısı gibi değiliz. Biz burada denizin direkt içinde gibiyiz.
Balığın memleketi olur. Balığın memleketi şöyle olur. Biz hamsiye mesela Sinop hamsisi deriz. Ve Türkiye'de satılan hamsi de çoğunlukla Sinop hamsisi diye satılır. Ama tabii bazen üçkağıtlıklar da <laughs> oluyor. Sinop hamsisi yazıp da başka hamsileri de satıyorlar. Yani bu bulunduğumuz yeri 1986'da açtık ama bundan daha önce Sinop'ta Tersane Camisi'nin karşısında bir balık hali vardı. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Gelip giderdim babamın yanına, dedemin yanına daha doğrusu. 1938 kuruluşu. O günden bu yana işte dede rahmetli olunca babam işi devralmış. Bir inanç vardır ki o bence doğrudur. Balığı balıkçından, etini bildiğin kasabından, işte meyveni bildiğin manavından, ekmeğini de bildiğin fırınından alacaksın derler. Çünkü müşteriyle bizim bir ilişkimiz var sürekli. Bu yüzden de Sinop gibi küçük yerlerde insanları tanımak, bir de insanların bizi tanıması bizim avantajımız oluyor. Çok daha iyi hizmet verebiliyoruz, çok daha rahat olabiliyoruz insanlara karşı. Efendim sadece balıkçılık sektöründe değil, bütün işletmelerde, bütün esnaf dükkanlarında, ticaretle uğraşan her türlü yerde dürüstlük çok önemli. İnsanlar sana güvenmedik sürece senden alışveriş etmezler. Başka problemler de doğar. Bir yerde o dükkanı, o işletmeyi kapatmak zorunda kalırsın. Yeri geliyor, bizim gözümüzden kaçan şeyler olabiliyor. Yani ağın içinde kalmış ama bir şekilde taze balın içine karışmış balık olabiliyor. Müşteriye bazen vermiş olabiliyoruz. Müşteri bize getiriyor ya da telefon açıyor. Hemen getirin, gereğini yapalım. Ya paranızı iade edelim ya da balığınızı değiştirelim diye hemen gereğini yapıyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Eskiden birçok çeşit balık vardı Karadeniz'de. Son 30 senede Karadeniz'deki balık çeşitliliği çok azaldı. Ama bu yanlış avcılıktan, ama çok fazla tüketimden, ama işte suların kirliliğinden bu kısa süre içerisinde birçok balığımızı biz kaybettik. 1940'lı senelerde uskumru balığı vardı mesela Karadeniz'de. Yani Sinop'un her yeri uskumru zamanında uskumru kokarmış. Biz şimdi uskumru balığını <laughs> yani ben çocukluğumda bile görmedim. Liseyi bitirdikten sonra üniversiteye gittim. Üniversiteyi bitirdikten sonra dedik ki ya baba tek başına. Bu işte zor bir zanaat. O zaman ne yapacağız? Mecburen geleceğiz, devam ettireceğiz. Neticede üçüncü jenerasyon olmak da bir işte çok önemli bir şey. Tabii ki birilerinin muhakkak sürdürmesi lazım ki unutulmasın bu tür meslekler. Balıkhanecilik de bir gün gelecek, eski meslekler arasına girecek çünkü yani.
Evliya Çelebi gibi anlatabilirim. Denizle yeşilliğin arasına saklanmış saklı bir bahçe. Hazine. Önünüzde masmavi deniz, arkanızda yemyeşil bir orman.